Kadiri tarikatındanım. Dergahımız yıkıldı. Mürşidimiz çay ocağı işletiyor. Zikre gelmiyor bir de. Dergah olmadığından dolayı zikir yapmıyoruz. Bu durumu nasıl görüyorsunuz? Size tabi olabilir miyim?
Allah yardımcıları olsun. Gerçekten zor bir şey. Biraz önce söyledim. Herkes ebedi hayatı hakkında kendisi tercih yapmalıdır. Nerede kazanabiliyorsa yeri orasıdır. Mürşid-i Kamil bir tek böyle zikire, zikre gidip zikir yaptıran değildir. O manevi haliyle söyledim, dünyanın öbür ucundakisine de o yardımı yapabilmelidir. Kendisiyle beraber olana yardımı yapabilmelidir. Bununla beraber eğer o peygamber varisi ise, Allah peygambere hangi vazifeyi vermişse o da varis olarak aynı o sorumluluğu yüklenmelidir. O vazifeyi almalıdır. Neydi? Allah ne buyuruyordu Resulullah Efendimiz için? Seni sizden, sizin içinizden bir Resul gönderdi ki size Allah'ın ayetlerini okuyup açıklasın. Kitabı, hikmeti öğretsin. Nefsinizi tezkiye etsin, size bilmediklerinizi öğretsin. Müjdeleyici olsun, uyarıcı olsun, şahit olsun. Eğer bu vasıfta bir mürşid-i kamil görürseniz, bilin ki o sizi Allah'a vasıl eder. Ama bu vasıfta değilse, bilin ki sizi yoldan alıkoyar. Size mani olur. Kendisi yolu gidemediği gibi, gidebileceklere de mani olmuş olur. Allah akıl vermiş, bununla beraber bak her şeyi söylemiştir. Evet, kardeşimiz de bakıp kararını öyle vermelidir. Tercihini kendisi yapmalı, kararını öyle vermelidir. Nerede kazanabiliyorsa yeri orasıdır. Orası olmalıdır. Evet.